Merhaba arkadaşlar. Bugünkü arşiv belgesi okumamızda Kanuni Sultan Süleyman zamanının önemli ve dramatik olaylarından biri olan Şehzade Bayezid ile alakalı bir metin okuması gerçekleştireceğiz. Bugün okuyacağımız metin bilindiği üzere babasına ve tabi özellikle Şehzade Selim'e karşı gelen, akabinde isyan eden ve 1561 senesinde evlatlarıyla birlikte boğdurulan Şehzade Bayezid'in babası Kanuni Sultan Süleyman'a yazdığı mektubu ele alıyor yapacağımız okuma. Daha evvel mühimme hükümlerinde Şehzade Bayezid'in yakalanmasına dair örnek okumalarımız olmuştu. Bugünkü okuyacağımız belge tamamen doğrudan resmi bir belge olarak değil, aslında bir mektup, Şehzade Bayezid'in babasına yazdığı mektup okumasına başlamış oluyorum arkadaşlar. Benim saadetim padişahım, mektubu şerifinizde buyurmuşsunuz ki yazmış, buyurmuşsunuz ki, sen de bana inan, sana yaramaz kastım yoktur deyu. Benim sultanım, hak buyurdunuz. Hakkı Teala bir gününüzü bin ide. Sultanıma inandım ama ki etrafta beyler beyler cemiyet edince ve Selim Han dahi böyle fitnelikler etmek ile alem yaramaz olmuştur. Evet, Şehzade Bayezid'in Selim'le olan münasebetinin bir göstergesi. Sultanım ben size inandım ancak durum biraz farklı demek istemiş. Alem yaramaz olmuştur. Hoş bir tabir vermiş burada. Eyle bahane gerek, cümle alem derler ki, herkes der ki, padişah hazretlerinin Bayezid'e yaramaz kastı vardır. Bu cemiyetler ve tedarikler hep yaramaz kastı olduğundan derler. Şehzade Bayezid'e karşı onun yaramaz bir amacı olduğundan bunlar yapılıyor diye söylentileri söylüyor aslında. Alemde bednam oldum. Evet, alemde namım kötü oldu. Bednam oldum. Bu bednamlığı kabul edemezim. Benim hakkımdaki bu kötü namı kabul etmiyorum. Edemezim. İlde söz çoktur.
Ekseri hep gerçek oldu. Evet, oldukça açık içerik görüyoruz arkadaşlar. Evet, memlekette, toprakta, şurada yani il, memleket, vatan. Söz çoktur. Ekseri hep gerçek oldu. Ekser bana haber sansanız, Hasan Kethüda'yı, pardon, hayır sansanız değiştiriyorum. Eğer dedi bana hayır sanmış olsaydınız Hasan Kethüda'yı siyaset etmez idiniz. Hasan Kethüda'yı öldürmezdiniz. Ve etraf beylerbeyilere ısmarlamaz idiniz ki Bayezid'e tabi olan münasebet edenleri her kim olursa olsun arz etmeyüp siyaset edesiz deyu. Evet, burada Beyazıt'la iş tutan her kim varsa hepsinin hakkından gelinsin, öldürülsün deyu. Benim sultanım söz çoktur, derdim çoktur. Eğer dersem yine gücenürsüz. Evet, gayet açık. Yani konuşmak istemiyorum, sizi üzmek de istemiyorum demek istemiş. Dokunaklı bir yazı. Vallahi billahi ben de yaramazlık yoktur. Size karşı kötü bir amacım yok. Hep bu eyledikleri iftiradır. Alem yaramaz olmuştur, görürler. Alem yaramaz olmuştur, görürler. Sultanımın bana bu denli incinmeleri vardır. Size her kim benim için eyilik söyler ise inanmazsız. Evet, siz benim hakkımda iyi bir şeye inanmazsınız. İncinirsiniz. Ama ki her kim yaramazlık söylerse inanırsız. Evet, benim hakkımda size iyi şeyler diyenlere inanmıyorsunuz. İnanırsız, nice lütuflar edersiz. Ve Selim Han'a bu denli nazarınız vardır. Ama Selim Han'a da güvenirsiniz diyor. Onun için böyle müfsitlik ederler. Fesatçılık ederler. Hele hele keçten geçtim. Yani eğrilikten vesaire geçtim. Sana incinmem kalmadı demişsiz. Bir gününüz bin ola. Bana hatırınız hoş olduğu Hoş olduğundan, hoş olduğun <clears throat> ondan bilirim ki, hoş olduğu için bilirim ki beni tesella edesiz, beni teselli ediyorsunuz. Cümle istediklerimi, tüm taleplerimi inayet edesiz. <clears throat> Sizden madem bana hoş nazarla bakıyorsunuz, taleplerimi lütfen inayet edin demiş. Ve Lala'ya, Defterdara ve Orhan'ın Osman'ın Lalasına, defterdarına verilen terakkileri haslardan veresiz. Evet, evlatlarına ve lalalarına verilen terakkileri has terakkilerden verirsiniz. Gerçi terakkidir verdiğiniz ama ki ortada nesne yok. Nesne yoktur. Herhangi bir şey yapılmıyordur. 10 yıla dek alamazlar. 10 yıla kadar alınması imkansız. Hususan ki şimdilik haslarını değiştirdiniz. Verilen haslar yarısı yazısını tutmaz. Belki yazısı yazısını tutmaz. Hayf, yazık değil midir? Yani değiştirdiniz de şu an onların yazısı yazısını tutmuyor. Belki yarısı dek gelmiyor demek istemiştir. Yarısını tutmaz. Evet, yazık değil midir? Yazık değil midir diye içten bir şekilde yine belirtmiş. Ne diyem? Derdim çoktur, beyana kabil değildir. Eğer dersem yine incinirsiz. Hele bazı haber ve mesalihi arpa emini kurt kulunuz cümle ısmarladım. Kurt kulunuza cümle ısmarladım. Ümizdir ki, ümit ederiz ki sultanım haber alasız. Korkarım ki haber ağızdan ağıza varınca nice ziyade nesne fitneler. Eğer caiz ise Sultanım Hazretleri mezkür kurt kulunuzu kendiniz çağırıp haber alasız. Yani siz çağırarak haber alın. Yahut sultanıma yakın yerde Yakın yerde söyledesiz. Nitekim, burada bir nokta unutulmuş. Nitekim söylerse sultanım kendiniz istima edesiz. Yine bana, yani kendiniz duyunuz, yine kendiniz istima edesiz, yine bana cevap gönderesiz. Emri şerifiniz ve rızayı şerifiniz her ne ise bildiresiz. Şimdiden geri mührünüz muhalefetim yoktur. Şimdiden sonra mührünüze muhalefetim yoktur. Evvelden dahi yok idi. Ama ki takdirde böyle imiş. Sizin emrinize karşı gelmek istemiyorum zaten. Hep pişmanım, hep pişmanım. Irak küstahlık etmeyelim. Evet, küstahlık etmeyelim. Küstahlığım ne ise ve hangi fiilimden incinürsüz, bildiresiz. Irak etmeyelim, hani uzak düşmeyelim. Ama ki bana dahi yazıktır. Evet, ama bana da yazıktır. Bu Amasya'da halim mükedderdir. Evet, Amasya'da üzüntülü bir haldeyim. Mükedder bir durumdayım. Allah rızası için beni azade edesiz, bana Engürü sancağını inayet edesiz. Evet, Şehzade Bayezid'in arkadaşlar oldukça açık, samimi, güzel, yani güzel de bir yazı. İçerik daha kolay tabii ki. Bir yazıyla babası Kanuni Sultan Süleyman'a yazmış olduğu mektuplardan sadece birini burada okumasını yapmış olduk. İlerleyen zamanlarda hem Şehzade Bayezid'in hem Şehzade Selim'in hem de diğer erkanın bu konularla alakalı yazılarına, mektuplarına beraberce göz atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.